Ogeday. Ogeday. Gitmez.
Nine.
Nine.
Bir dakika, niye gitmez abi? Ogeday niye gitmez? Ya giderse?
Şey o bulamamış. Araba bulamamış. Niye gitmeyecek abi? Gitmeyecek işte. Niyesi var mı? Gitmez.
Gitmez, gitmez.
He.
Peki hadi bakalım.
Ogeday gitmez.
Evet. Ogeday'ı eledik.
Nisa gitmez.
Allah Allah. Ya Nisa abi, şimdi Nisa gitmez derken siz şimdi Nisa'nın ben performansına bakıyorum. Hani öyle ahım şahım da performansı yok. Niye gitmez diyorsunuz?
Yani öyle hissediyorum. Hislerim öyle. Nisa gitmez. Ogeday gitmez.
Nisa ve Ogeday gitmez dedi Murat Özarı.
Evet. Evrim gitmez.
Vay vay vay. Ya bugünleri görecek miydik Murat abi Allah aşkına? Yani siz hani böyle final son düzlüğe girerken evrim gitmezler filan ağzınızdan.
Abi gitmezse gitmez yani ben ne yapayım? Yani ben halk halk karar veriyor. Ben mi karar veriyorum abi?
Tabii.
Ben halkın ne, ne yapacağını kafamda, halk ne yapabilir onları tasarlıyorum. Yoksa bana ne, benimle ne alakası var?
Tabii.
Şimdi ee, Hikmet gitmez.
Toros Kaplanı gitmez diyor Murat Özarı.
Kim kaldı?
Ogeday, Nisa, Evrim, Hikmet gitmez dedi. Berkan ve Seda kalan.
Berkan veya Seda'dan biri gider.
Survivor'a damga vurmuş performans anlamında iki en önemli isimden biri gider mi diyorsunuz?
Yani şimdi performans ille halk performansı da düşünmüyor. Onu da gördük. İstatistikler onu da gösteriyor yani.
Ne zaman gördük?
Görüyoruz ya canım. Yani ille performans düşünmüyor. Bazen de performans dışı şeylere bakıyor. Mesela şimdi eğer zaten performansı düşüneceklerini hesap etsem beynimde Evrim ve Nisa gitmez der miyim? Evrim ve Nisa performans olarak on dakika, on dakikada gider.
Hı hı.
Ama gitmez diyorum yani. Performansa demek ki bakmıyorum. Değil mi? Şimdi ya Berkan ya Seda gider diyorum. Abi İhsan o kadar söyleyeceğiz mi? Bir tane söyleyeceğiz mi? Söyleyecek misin sen?
Ne bileyim abi, moder moderatör ne derse onu diyeceğim abi.
Abi ilk, ilk, hayır, ilk bana söyletiyorsunuz sonra siz...
Söyleyeceğiz, söyleyeceğiz bence.
Nasıl yani, ben anlamadım. Sen ne istiyorsun şu an İhsan'dan?
Hayır şunu diyorum yani herkes bir tane söyleyecek mi?
Murat abi. Abi zaten biz bu zamana kadar hani hep bu tahminleri...
Sen ısrar ediyorsun bazen hani aa ma diyorlar söylemiyorlar ondan diyorum.
Sen şu anda sanki iki isimden birini
Abi hep söylüyorum.
Sen ne dediysen biz nerede geride kaldık abi?
söylemek istemiyor musun gibi bir hava var.
Söyleyeceğim ya.
Söyleyecek misin?
Evet.
Alttan bir müzik versinler mi arkadaşlar?
Yok abi niye müzikleri?
Ben bir altyapı hazırlıyorum.
Ya mesela şimdi ben yıllarca e, spor yorumculuğu yaptım.
Baba müziği versen.
Tabii.
Sezon başlarken masadayken kim şampiyon olacak diye sormuyorlar mı abi?
Evet.
Biz de biz de söylüyorduk yani ya Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon başka bir takım. Soruya cevap veriyoruz. E burada da soruyorsun, bir şey soruyorsun bize cevap veriyorsun. Benim dediğim olacak mı yani? Yok olmayacak. Sadece bir şeyler cevap veriyoruz. İçimizden ne o şey alırsa onu söylüyoruz.
Ama olunca kutlamalar yapıyorsunuz siz.
Ne kutlaması ya?
Yani sizin dediğiniz çıkınca kutlamalar oluyor burada hep.
Ne zaman? Benim ne, ne hangi dediğim çıktı?
Ben de, hangi hiçbir dediğiniz çıkmıyor mu sizin? <laughs>
Hayır, hayır çıktı da kutlama falan olduğunu görmedim ben.
Ha tamam.
Benim dediğim olmayınca sen kutlama yapıyorsun.
E dediğiniz olunca da siz diyorsunuz ki ben söyledim çıktı, halk bana göre karar verdi. <laughs>
Ya bu nereden çıktı abi?
Hiç öyle bir şey demiyor Murat abi ya.
Bu soru nereden çıktı ya?
Furkan kendi yaptıklarını sana söylüyor Murat
Ha,
Bu soru nereden çıktı
abi.
doğru, haklı, kusura
Furkan
be abi ya?
bakma.
kendisiyle.
Bize o kadar zor sorular soruyorsun ki ya.
Sen şimdi düşünebiliyorsun, koskoca Murat Özarı bütün sene boyunca Seda'yı övmüş, övmüş, övmüş. Şimdi dilinden acaba Seda elenebilir diye bir kelime çıkacak mı?
Niye ben öyle bir şey düşünüyorsam çıkacak tabii ya.
Ha, tamam.
Düşünüyorsam çıkacak, düşünmüyorsam çıkmayacak.
Düşünüyor musunuz?
Bir dakika şimdi sen soru şöyle, kim elenir demedin mi sen?
Evet.
Evet.
Onu söyleyeceğiz yani. Düşünüyor musun? Şu anda iki kişi kaldı. Demek ki birini söyleyeceğiz.
Kim kaldı? Kim kaldı?
Senle ben kaldık. Kim kaldı?
Allah
Berkan'la Seda kaldı.
Berkan'la Seda kaldı.
Allah.
Soruyorsun soruyorsun kim kaldı?
Birbirinizi duymuyor musunuz?
Berkan'la Seda kaldı diyor. Altı kişiden, bir altı kişiden siz dördünü hiç elenmezsiniz.
Tamam o zaman şöyle.
Berkan ve Seda arasında şu an.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Şimdi bende iki kişi kaldı ya. Herkese iki kişi kalsın, ondan sonra bir kişi sor.
Hayır, nine.
Allah Allah.
Nine.
Niye? Sor arkadaşlara da.
Murat abi açılış konuşmasını
Murat abi.
Sor belki ben,
yaparken iyi.
Murat abi tabii
belki ben süre istiyorum.
İlk açılış konuşmasını yaparken iyi.
aç, bravo, açılış konuşması yap, yap, açılış konuşması yaparken
Program açılıyor.
Hayır hayır.
iyi.
Düşünmek için süre istiyorum.
Sırada.
Belki şu anda tam karar veremedim. Sor arkadaşlar.
Verebilirsiniz.
Oo.
Ben söyleyeceğim, söylemeyeceğim demiyorum ki.
Bekleriz.
on beş dakika konuşurken iyi.
Hayır.
Bize laf gelmesin.
Tabii bravo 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 saldırın.
Açılışta böyle prime time'da konuşurken.
Yar bana bir eğlence aman aman. Yar bana bir eğlence medet.
Bekliyoruz Murat abi.
Söylüyorum.
Buyurun.
Seda. Ne ya? Sordun söyledim işte.
Seda elenir.
Evet. Ne var abi? Elenemez mi yani? Seda oraya şey mi dikecek?
Ay Murat abi çok iyisin formunda.
Ne var yani? Niye elenemesin Seda?
Siz bu zamana kadar övdünüz.
Ya evet.
Survivor'a damga vurduğunu. Herkes burada çatır çatır çatlıyor.
Tamam. Evet.
Seda performans birincisi.
Dünyada her dünyada her övülen insan devamlı aynı yerde kalıyor.
Evet.
Mesela insanlar belli bir yerlerde olan insanlar var değil mi dünyada? İnsanlar da onları övüyorlar. Her övdükleri ölene kadar orada mı kalıyor? O koltukta mı kalıyor mesela?
Ama yani bu kadar Survivor'a damga vurmuş dediğiniz bir ismin de Survivor'ın yarı yolunda elenmesi de şaşırası bir durum.
Evet. Niye şaşırıyorsun? Şu anda şu anda adaylar içinde, adaylar içinde benim kafamda oldu.
Realist bir durum mu Murat abi? Seda nasıl eğlenir bu performansla?
Sorduğun soru. Sen şimdi soruyu soruyorsun. Bir de cevap da veriyoruz, memnun olmuyorsun abi.
Hayır memnun olmadım. Çünkü neden ben memnun olmuyorum? Şöyle an- izah edebilir miyim?
Evet. Evet.
Şu anda hani potada sadece iki aday olsa, Berkan'la Seda olsa diyeceğim ki bir tercih yap.
Evet. Evet.
Altı tane aday var abi.
Evet. Altı aday içinde, altı, altı aday içinde.
Altı sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı adaydan siz diyorsunuz ki sezonun başından beri aylardır, günlerdir övdüğünüz Seda elenir diyorsunuz.
Evet. Evet. Çünkü neden diyorum?
Evet.
Şimdi ben Seda'yı övdüm övdüm ama şimdi potada apayrı bir durum var abi. Rakiplerine bakıyorum. Rakiplerini Seda şimdi Seda'nın şu ana kadar daha potansiyelini görmedik. Oy potansiyelini. Seda'nın oy potansiyelini görmediğim için diğerleri Evrim seksen tane potadan çıktı. Nisa'nın biliyorum ki çok kitlesi var. Ogeday'ın biliyorum ki çok kitlesi var. Hikmet'in biliyorum çok kitlesi var.
Kim kalıyor abi kitle? Berkan'la Seda.
Berkan'ın kitlesini nereden biliyorsunuz peki?
Efendim?
Berkan, şimdi mesela sizin yorumlarınıza ben baktığım zaman Berkan'la Seda arasında Berkan'dan hemen hemen hiç bahsetmediniz diyebilirim.
Evet.
Ama Seda'yı günlerce konuştunuz.
Evet.
O zaman sizin Seda kalır, Berkan gidiyor demeniz gerekir.
Konuştum. Yo, ben şu anda ki pota pota bana e, Seda'nın hiç potaya girmemesinden dolayı çok riskli olduğunu düşünüyorum.
Berkan da girmedi abi.
Nasıl, nereye girmedi?
Potaya.
Baya.
Tamam ama Berkan'ın ben biliyorum kitlesi olduğunu.
Biliyorsun.
Evet.
Nereden?
Kitlesi biliyorum abi. Ber ya belli abi, biz de biz de yılların tecrübesiyiz.
Nereden biliyorsun?
Kitlesinin olup olmadığını bir hissedersin, bilirsin. Nereden biliyorum? Herhalde gidip araştırmıyorum Berkan'ın kitlesi var mı? Mesela Taksim'e gidip sormuyorum herkese. Berkan'ın kitlesi var mı? Filan diye öyle bir şey yok ama hepimizin kafasında bir şeyler var.
Berkancı mısınız?
Ben Berkan'ın kitlesi olduğunu hissediyorum. Öyle düşünüyorum.
Evet, Seda gider dedi Murat Özarı ve hemen sözlerimizi Dzeko'ya veriyoruz.
Evet.
Dzeko.
<laughs> Dzeko ne diyecek? Şöyle ben de e, gitmezleri tek tek saymayayım artık. Gerçekten Murat abinin dediği gibi hani kendi çevremizden biraz böyle kamuoyundan, sadece sosyal medyaya odaklı demiyorum bu arada. Tabii ki sosyal medyadan da. E, kimin ne kadar destekçisi olduğunu ancak tahmin edebiliriz ama bir fikir oluşuyor kafamızda. Şöyle, eğer bu isimler hepsi ilk defa potaya çıkıyor olsalardı kesinlikle Seda gider derdim. Hepsinin ilk potaya çıkışı olsaydı. Sadece Evrim on ikinci kez potaya çıktığı için e, kafamda Evrim ve Seda arasında bir gidiş geliş var açıkçası. Ama tek bir isme indirmem gerekirse e, Seda'nın kendiyle ilgili olan endişesi de bu. Daha önceki Survivor'ın da sezon boyunca hiç potaya çıkmamış. Yani onun takipçisi e, hani öyle bir S M S atmak, Seda'yı bir yerlerden kurtarmak, hani Evrim'i nasıl kurtarıyorlar her hafta. Öyle bir pratikleri yok. O yüzden Seda gider diyorum.
Seda gider diyorsun sen de.
Bence Seda gider.
Evet İhsan.
Erkeklerden hiçbir gitmez. Bence. Kadınlardan da Evrim, Nisa, Seda. Oradaki çekişmede de Evrim'in on ikinci potası, Seda'nın birinci potası. Hanzade benim cümlemi çalmış oldu yine önce konuşarak. Yani ben de mesela eğer ki ikisi aynı şartlarda olsaydı, Evrim'le Seda aynı anda potaya girselerdi kesinlikle Evrim Seda'yı elerdi.
Çaldı.
Ama on ikinci potasına giren Evrim ve birinci potasına giren Seda. Yani sonuçta bu kadın da bir emek verdi, bir kitlesi var. Finale kadar gitti. Finalde ona binlerce oylar geldi biliyorum. Seda'yı seven var, sevmeyen var. Ya bu kadının hakkıdır, burada elenmesin diyen var. Onlar ilk defa toplanıp bir oy atacaklar. Evrim'e ise haftalardır oy atan bir kitle var ve oy atmaya devam edecek. Yorgun bir Evrim'le diri bir Seda kapışacak gibi geliyor bana. Ben Evrim gider diyorum.
Sen erkeklerden hiç ihtimal vermiyorsun.
Vermiyorum.
Özellikle hani Ogeday, Hikmet, Berkan'dan.
Ogeday'la Berkan'ın birinci potaları, onların da güçlü geleceğini düşünüyorum buraya.
Mümkün değil gitmeleri bence onlar.
Ama Hikmet'in de bir kitlesi olduğunu düşünüyorum. Ben Evrim gider diyorum.
Evrim gider diyorsun.
Ama Evrim bugün çok güzel bir mesaj verdi sevenlerine. Ee, altı kişilik bir potada eğlenmek istemiyorum dedi. Bu çok açık bir mesajdı. Yani bir tık daha dayanalım.
Ama haftada dört kişilik potada eğlenmiş.
Hayır dedi, yani şunu demeye çalıştı. Şu an bence açıkça Evrim şunu söyledi. Hani herkes rakibim ve ben biliyorsunuz ki buradaki bazı isimlerden daha ön plandayım. Ee, bırakın ben de mesela performans olarak çok daha iyi biriyle ve az kişiyken pot, o potada eleneyim. Yani bir iki hafta daha dayanalım dedi bence. Bugünkü yani altı kişilik potada elenmek istemiyorum mesajı bence güzeldi.
<laughs> Burada burada beni e- elemeyin, eletmeyin mesajı verdi.
Burada el etmeyin yani rezil, yani rezillik değil tabii ki de bence çok büyük bir başarı ama hayır, o onu demeye getirdi.
Ne rezilliği ya.
Yani e, şanım yürüyecekse daha iddialı ve küçük bir potada elenmek olsun. Hani bu altı kişinin herkesin girdiği potada e, ben elenmiş olmayayım dedi bence. Güzel bir mesajdı. Sevenleri aldıysa kalır.